Çocuklar merhaba. Bu dersimizde birinci harf grubumuzda yer alan tüm seslerle oluşturduğumuz heceleri bir araya getirerek 3 heceli kelime oluşturacağız. Yani daha uzun kelimeler oluşturacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Ekranda yazan 3 tane heceyi okuyup burada birleştireceğiz. Na, ne, li. Naneli. Naneli. Ta, ne, li. Taneli. Taneli. An, ne, ne. Annene. Annene. La, le, li. Laleli. Laleli. A, la, na. Alana. Alana. A, I, L. Aile. Aile. 3 heceyle kelime oluşturma çalışmamız bu şekilde çocuklar. Siz de bolca tekrar edin ve pekiştirin. İyi çalışmalar.